Diş teli hakkında bize sorulan tuhaf sorular. Sen soruyorsun, ben cevaplıyorum soruları. Sor bakalım.
Diş telin varken öpüşmek zor oluyor mu? Öpüşebiliyor musun?
Ya düşündüğün kadar zor değil. Sadece biraz dikkat gerekiyor.
Tamam. <laughs> Peki dişlerinin arasında yemek kalıyor mu?
Tabii ki kalıyor. Acıkınca onlara geçiyorum.
<laughs> Evet. Bu doğruydu ama. Bu en çok sorulan sorulardan, ağzına demir tadı geliyor mu?
<laughs> Yok, odun tadı geliyor.
Gelmiyor bu arada tat falan.
Şaka yani.
Tamam. Diğer sorumuz, manyetik bir şeye yapışıyor musun?
Evet, buzdolabının önünden bile geçemiyorum. Ya bunlar nasıl soru? İnsanlar gerçekten çok tuhaf sorular soruyor diş teli olanlara.
Bunlar ne? Peki dudaklarını kapattığında teller batmıyor mu?
İlk başta batıyor ama sonra alışıyorsun. Batmıyor.
Tamam. Tellerle kavga etsen avantajın oluyor mu?
Tabii ki olur. Karşıdakinin diş telleriyle kesebilirim.
<laughs> Isırırız. <laughs>
Peki ben sana bir şey soracağım.
Sor.
Tel takmak sana ne kazandırdı?
Yani dişlerimi de düzeltti. Aslında <laughs>
Bence karakterini de düzeltti. <laughs> Çünkü niye biliyor musun? Sabırlı olmayı öğretti sana.
Aa evet. Cidden.